Merhaba arkadaşlar, dershane burada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizde üçüncü ünitemize geçmiştik. Şimdi üçüncü ünitemizin üçüncü bölümüne bakıyoruz. Allah, heh. Bu bölümde neler öğreneceğiz? Yine hala Batı cephesindeyiz. Geçen haftalarda birinci ünite ve ikinci ünite, ama ünite ne ya? Birinci İnönü ve ikinci İnönü'yü gördük arkadaşlar. Şimdi de Kütahya Eskişehir Savaşları'nı, e, Maarif Kongresi'ni, Başkomutanlık Kanunu, Tekalifi Milli Emirlerini, sanat ve edebiyat eserlerine Kurtuluş Savaşı'nı ve en sonunda Sakarya Meydan Muharebesi'ni göreceğiz bu bölümümüzde. Bakalım o zaman. İlk olarak Kütahya Eskişehir Savaşları. Arkadaşlar burada amaç ne? Her birinci İnönü ve ikinci İnönü'nde olduğu gibi bundan sonra olacak bütün savaşlar gibi Yunanların amacı bize Sevr'i zorla kabul ettirmek arkadaşlar, unutmuyorsunuz. Sonra T B M M hükümetini ortadan kaldırarak milli mücadele hareketini engellemek istiyorlar. Ve Yunanlar İnönü Savaşları'nın birinci İnönü ve ikinci İnönü Savaşları'nda yenildiler ya. Onların burada intikamını almak istiyorlar arkadaşlar. Ee, işte dediğimiz gibi Sevr Barışı'nı Türk milletini kabul ettirmek amacıyla İngiltere'den aldıkları silah ve askeri malzemelerle yeni bir saldırı için e, hazırlıklara başlıyorlar. Şöyle yapayım. Eskişehir ve Afyon üzerinden arkadaşlar. Eskişehir ve Afyon üzerinden saldırıyor Yunanlar bize. Ve arkadaşlar biz maalesef ki geri çekilmek zorunda kalıyoruz. Yıldızlayalım. Tek aldığımız yenilgi. Tamam mıdır? Unutmuyoruz. Geçtim. Bu yenilgi üzerine Mustafa Kemal Paşa e, emir, emriyle yeniden toparlanmak ve zaman kazandırmak için düşmanla aramızı e, doğal bir engel oluşturmak için arkadaşlar, e, doğal engel dediği Sakarya Nehri. Şöyle nehrin bir tarafında onlar, bir tarafında biz kalıyoruz arkadaşlar. Bu bir doğal engel oluyor. Yunan kuvvetlerini ordu merkezinden uzaklaştırmak, taarruz gücüne erişebilmek için ihtiyaçlarımızı karşılamak ve eksiklerim, eksikliklerimizi gidermek amacıyla Mustafa Kemal emriyle arkadaşlar Sakarya Irmağı'nın doğusuna doğru geri çekiliyoruz. Biz bu savaşta ve dediğimiz gibi tek aldığımız yenilgi. Evet, sonuçlarına bakacak olursak Kütahya, Eskişehir, Afyon Yunanlıların eline geçiyor. T B M M'de tartışmalar başlıyor arkadaşlar ve Mustafa Kemal Paşa'ya e, insanlar, yani milletvekilleri tepki göstermeye başlıyorlar. Hatta ve hatta şimdi bu şehirlerin hepsi Ankara'ya yakın olduğu için hani Ankara'ya bir zarar gelebileceği düşüncesiyle meclisin Kayseri'ye taşınılması, taşınması düşünülüyor. Ee, İsmet Paşa Genelkurmay Başkan, Başkanlığın görevinden alınıyor. Milli Bak-, Savunma Bakanı Orgeneral Fevzi Paşa bu e, vazifeyle görevlendiriliyor. Şimdi arkadaşlar birinci İnönü ve ikinci İnönü'de Biz kazandığımız için İtalyanlar yavaş yavaş geri çekilmeye başlamıştı. Fransızlar da acaba bir barış görüşmesi mi yapsak? Hani biz de mi geri çekilsek? Biz de, bize de mi böyle bir savaş açıp da bizi de mi yok ederler, bizi de mi yenerler düşüncesiyle İtalya geri çekiliyor. Fransa da barış görüşmesi düşüncelerine başlıyor. Ama Kütahya Eskişehir'i kaybedince ha bunlar bize bir şey yapamaz, nasıl kaybettiler gibi düşünüyorlar. Ee, ve İtalya geri çekilme işlemini durduruyor. Fransa da barış görüşmelerini uzatıyor arkadaşlar. Tamam mıdır? <coughs> Geçemedim. Bir de arkadaşlar Maarif Kongresi. Maarif Kongresi sorularda arkadaşlar genellikle Atatürk'ün hani Maarif Kongresi'ni verir, bunlar hangisi yorumlanabilir gibisine bir soru sorar ve siz diyeceksiniz ki Maarif Kongresi'nin savaş sırasında toplanması Atatürk'ün eğitime verdiği öne, önem, önemi bahseder. İşte milletimiz üzerindeki önemli rolünden hani rolüne önem verdiğini gösterir diyebiliriz. Cümleyi toparlayamadım ama siz beni anlamışsınızdır diyebilir, diyebilirim yani. Yani Atatürk'ün eğitime önem verdiğini gösterir. Tamam mı? Eğitime önem verdiğini gösterir. Bakalım Maarif Kongresi neymiş? Arkadaşlar Kütahya Eskişehir Savaşları devam ederken toplanıyor bu Maarif Kongresi. İşte on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Erkek Öğretmen Okulu'nda toplanıyor. Mustafa Kemal ile birlikte yüz seksen eğitimci de katılıyor. Mustafa Kemal'e diyorlar ki savaşın yoğunlaşacağı anlaşılan bir sırada böyle bir toplantı size ayak bağı olabilir. Uygun görürseniz erteleyelim deniyor. Mustafa Kemal de e, bu sözü de verebilirler arkadaşlar. E, hani yorumlayın diye unutmayın. Cahillikle, ilkellikle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir. Toplantıya katılacağım ve konuşacağım demiştir. Dediğim gibi arkadaşlar Maarif Kongresi'ni savaş sırasında toplaması Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemi gösterir. Maarif Kongresi ile ne olmuş bak bakalım. Yeni Türk Devleti'nin eğitim politika, politikaları benimsenmiş, belirlenmiş. Milli ve çağdaş eğitimin temelleri atılmış arkadaşlar. Bunlar da aklınızın bir yerine not edin. Şimdi Başkomutanlık Kanunu. Evet arkadaşlar şimdi Mustafa Kemal'e tepkiler çoğalınca işte mecliste bu savaşlar kaybedildikten sonra, özellikle Kütahya Eskişehir Savaşı kaybedildikten sonra hani tepkiler çoğalıyor, milletvekilleri tepki gösteriyor falan filan, böyle olaylar oluyor, tartışmalar çıkıyor. Sonrasında diyorlar ki Mustafa Kemal'e bütün yetkileri verelim. Hani üç aylık bir süreyle verelim, başkomutan olsun diyor. Ee, sonrasında Mustafa Kemal de üç aylık bir süre için kendisine ver, hani kendisine bütün yetkilerin verilmesi şartıyla başkomutanlığı kabul edeceğini e, belirtiyor. Ve arkadaşlar beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de e, kabul edilen Başkomutanlık Kanunu'yla Mustafa Kemal Paşa meclisin tüm yetkileri. Tüm yetkiler dediği arkadaşlar yasama, yürütme, yargı, zaten biz bunları görmüştük. üç aylık bir süre için Mustafa Kemal Başkomutan seçiliyor. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra süresiz olarak uzatılıyor. E, birazdan göreceğiz onu da zaten.
Ee, bazı arkadaşlar milletvekilleri işte Mustafa Kemal yapamaz. Yani özellikle Mustafa Kemal yanlısı olmayanlar. Mustafa Kemal yapamaz, işte yıpranır, şöyle olur, bunlarla uğraşamaz falan filan diyor sevmeyenleri. Sevenler ise vatanın kurtuluşunun Mustafa Kemal tarafından, hani Mustafa, Mustafa Kemal sayesinde olacağını düşünüyor ve başkomutanlığın ona verilmesi gerektiğini düşünüyor diyoruz. Böylece Mustafa Kemal Paşa, burayı unutmuyoruz. Erzurum Kongresi'nde arkadaşlar askerlik vazifesinden istifa etmişti Mustafa Kemal. Başkomutanlık kanunuyla birlikte o çok sevdiği mesleğine geri dönüyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa'nın bu yetkisi isteme, istemesindeki temel amaç, bunu unutmuyoruz. Hızlı karar alıp uygulayabilmek, çünkü savaş zamanının olağanüstü bir durum var ve devlet işlerine tek başına hareket edebilmektir. Ee, Mustafa Kemal İstiklal Mahkemelerini kendisine bağlanmasıyla yargı gücünü de kullanıyor ve başkomutanlık yetkisi daha sonra süresiz hale getiriliyor. Dediğimiz gibi Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra bu durum Meclisi Mustafa Kemal Paşa'ya güvenin arttığını gösterir dedik. Ee, ve Mustafa Kemal arkadaşlar başkomutan olduktan sonra ordunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına Tekalifi Milliye emirlerini yayınlıyor. Tamam mı? Şimdi bir de şunu söyleyeceğim. Üç tane böyle, yani bazı öğrenciler karıştırabiliyor. Onları sakın karıştırmayın arkadaşlar. Yazın hatta ne olduklarını. Biri Tevhid-i Tedrisat. Bunu dördüncü ünitede göreceğiz. Biri tef-, e, Teşkilat-ı Esasiye. Bir de Tekalifi Milliye. Bunlar biraz isimsel olarak benzedikleri için bazen karıştırabiliyorsunuz. Bunları böyle yazın, karıştırmayacağınız şekilde de kafanıza kodlayın arkadaşlar. Yani mümkünse karıştırmayın. Sınavda unutursunuz, karıştırırsınız. Hani, e, biliyorsunuzdur ama yanlış işaretlerseniz öyle bir sıkıntınız olmasın. Tamam mıdır? Evet, şimdi ne dedik? Düzenli ordunun, e, ordunun yani ihtiyaçlarını karşılayabilmek için arkadaşlar Tekalifi Milli emirlerini yayınlıyor ve halktan bazı şeyler istiyor Mustafa Kemal. Neymiş? Her aile bir çift çorap, çarık, çamaşır ile bir elbise verip bir askeri giydirecektir. Sizin bunları asla ezberlemenize gerek yok. Tamam mıdır? Herkes elindeki tüm silah ve cephaneyi üç gün içerisinde orduya teslim edecektir. Ulaşım aracı olanlar ayda yüz kilometrelik mesafe için savaş araç ve gereci taşıyacaktır. Silah yapımını bilen zanaatkarlar ordu hizmetine girecektir. Eli silah tutan herkes orduya katılacaktır. Bu yardımların mümkün olan en kısa sürede toplanabilmesi için her ilçede bir tekalifi milliye komisyonu kurulacak ve bu komisyonların hızlı çalışmasını sağlamak için de istiklal mahkemeleri kurulacaktır demiş. Arkadaşlar bu emirler yayınladıktan, yayınlandıktan sonra halkımız e, elinde ne var ne yoksa ordunun ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bir haftada büyük bir bölümünü, ordunun ihtiyaçlarının büyük bir bölümünü karşılamıştır. Kimse buna karşı çıkmamıştır arkadaşlar. Ve Tekalifi Milliye emirlerinin yayın, yayınlanması topyekün bir topyekün Yazamadım. Topyekün bir savaş başladığını göstergesidir. Yani topyekün bir seferberlik diyeyim, başladığının göstergesidir. Tamam mıdır? Evet, sanat ve edebiyat eserlerine Kurtuluş Savaşı örnek oluyor arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'ndan esinlenerek, oradaki kahramanlıklardan esinlenerek bugün de hala e, okunan, e, gördüğümüz, hatta bazı e, filme, diziye falan çevrilen eserler var. E, işte bunlardan, bunlar arkadaşlar Kurtuluş Savaşı'nın e, günümüze yansımaları diyeyim. E, bakalım şimdi milli mücadele edebiyat, sanat eserlerine konu oluyor. Başta İstiklal Marşı arkadaşlar olmak üzere bu dönemde yazılan eserlerde Kurtuluş Savaşı anlatılıyor. Bakalım, bunları zaten biliyorsunuz, her Türk gencinin de okuması gerekir bence arkadaşlar. Yani boş vakitlerinizde, hadi şu L G S dönemi şimdi ama yine bir saat okumanız lazım kitap da. Hani okuyabilirseniz okuyun, okuyamazsanız şu L G S dönemi bitsin. O üç ay yaz tatilinde okuyabilirsiniz. Bu kitapları her Türk gencinin bilmesi gereken kitaplardır. Baktım Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yabanı, Halide Edip Adıvar Ateşten Gömlek, Türk'ün Ateşle İmtihanı, Samim Kocagöz Dolu Dizgin, Tarık Buğra Küçük Ağa, Şevket Süreyya Aydemir Tek Adam, Kemal Tahir Esir Şehrin İnsanları, Şu, e, Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler, şu kitap mesela bir ara çok modaydı, herkes okuyordu, çok güzel bir kitap, okuyun yani arkadaşlar. İşte e, resimler olarak da İbrahim Çallı Kurtuluş Savaşı'nda Zeybekler, Halil Dikmen İstiklal Savaşı'nda Mermi Taşıyan Kadınlar, bu gibi eserlere konu oluyor arkadaşlar Kurtuluş Savaşı. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi. Şimdi yine Yunanların aynı amaç. Sevr'i Türklere zorla kabul ettirmek, Ankara'yı alarak T B M M ve düzenli orduyu yok etmek amacıyla yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmide yirmi birde saldırıya geçiyorlar arkadaşlar. Tamam mıdır? Hep Yunanların amacı aynı. Baktım Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, bakın bunu unutmayın. Belki hani testlerinizde gelir Mustafa Kemal bu sözü hangi savaşta söylemiştir gibisine. Hani bilgi testleriniz oluyor ya, onlar da gelebilir. Ee, bu savaşta hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı kanla ıslanmadıkça bırakılamaz emrini veriyor arkadaşlar ve topyekün bir savaş taktiği uyguluyor. Bu savaş ile Yunan ordusu bozguna uğratılıyor. Bakın bunu unutmayın. Saldırı gücü kırılıyor artık Yunanların ve geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Sakarya Irmağı'nın doğusu tamamen Yunanlardan temizlenmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi saldırı gücünün kıs-, e, kırılması demek. Bu savaştan sonra artık Yunanlılar savunma yapacak.
Ve Türkler saldırı yapacak demektir arkadaşlar. Şimdi bu zamana kadar biz hep savunma yaptık. Yunanlar taarruz yaptı, saldırı yaptı. Ama şimdi bu savaştan sonra tam tersi olacak. Biz saldırı yapacağız, onlar savunma yapacak. Tamam mıdır? Ulusal sonuçlarına baktım. Yunan ordusunun saldırı gücü kırılarak savunma durumuna geçti. Türk ordusu taarruz konumuna geçti dedik. Türk ordusunun bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatmasından beridir Avrupa karşısında devam eden gerileyişi sona eriyor arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal Paşa'ya Maraşallik ve Gazilik unvanı veriliyor. Arkadaşlar Türkiye'de sadece şimdilik, yani hani bilmiyorum ileride ne olur. Şu an iki tane Maraşelimiz var arkadaşlar. Ee, böyle kendi Maraşal ilan edenler falan, e, öyle şeylere inanmayın. Ee, birisi Mustafa Kemal, birisi de Fevzi Çakmak'tır arkadaşlar. Tamam mıdır? Türk ordusu bu sava- savaşta çok fazla subayını kaybediyor arkadaşlar. Bu yüzden de diğer adı Subaylar Savaşı. Hani bunu bu şekilde sormazlar ama genel kültür bilgisi olarak aklınızda kalsın. Uluslararası sonuçlarına bakacak olursak da Anadolu'da işgal etti İtalyanlar Anadolu'da işgal ettikleri yerden tamamen çekildiler. Hani Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan önce birinci İnönü, ikinci İnönü'nde çekilmeye zaten başlamışlardı. Kütahya Eskişehir Savaşı olunca durmuşlardı. Şimdi Sakarya Savaşı'nda biz kazanınca artık tamamen geri çekiliyorlar. İtilaf devletleri arasındaki görüş ayrılığı iyice artıyor arkadaşlar ve İtilaf Devletleri Birliği tamamen bozuluyor. Ve T B M M karşısında İngilizler tek başına kalıyor. Tamam mıdır? <coughs> İtilaf devletleri Türkiye'ye ve Yunanistan'a ateşkes teklifinde bulunuyorlar. Arkadaşlar bu da e, T B M M'nin İtilaf devletlerine askeri alanda askeri başarılarıyla kendisini kabul ettirdiğini gösterir. Tamam mıdır? Sonrasında arkadaşlar Fransa ile Ankara Antlaşması'nı imzalıyoruz. Kafkasya Cumhuriyetleri ile de Kars Antlaşması'nı imzalıyoruz. Bakalım o zaman Kars Antlaşması'na. Sovyet Rusya'nın isteğiyle Kafkas Cumhuriyetleri ile imzalıyoruz. Kim bu Kafkas Cumhuriyeti? Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan. T B M M hükümeti arasında imzalanıyor. Buna göre evet doğu sınırımız kesin olarak çiziliyor. Şimdi biz ne dedik? Doğu sınırımızın çizildiği üç anlaşma vardı. İlki Gümrü, ikincisi Moskova ve üçüncüsü Kars demiştik. Yani Kars'la kesin olarak çiziliyor. Bakın bunu unutmayın arkadaşlar. Moskova Antlaşması'nın onaylanması niteliğindedir bu. Ukrayna Cumhuriyeti ve T B M M hükümeti arasında sonrasında bir dostluk anlaşması imzalanıyor ve Sovyet Rusya'nın T B M M'ye yardım yapacağı kesinleşmiş oluyor arkadaşlar. Yani burada önemli olarak bilmeniz özellikle doğu sınırımızın çizildiğini bilmeniz, kesin olarak çizildiğini bilmeniz gerekiyor. Ankara Antlaşması da arkadaşlar Fransa ile imzalıyoruz bu anlaşmayı. Bu anlaşmaya göre iki taraf arasındaki silahlı mücadele sona eriyor.
Fransızlar işgal ettiği yerlerden çekiliyor. Hatay Fransa'nın mandası Suriye'de kalacak. Fakat bu bölgede dili Türkçe, hani Hatay'da dil olarak Türkçe kullanılacak. Bu da arkadaşlar Hatay'da Türk kültürünün korunmasını sağlıyor ve sonrasında bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye'ye katılmasına katkı sağlıyor bu madde. Hatay'ın Fransa'ya bırakılması Misak-ı Milli'den verilen ikinci taviz. Şimdi bizim üç tane tavizimiz var dedik Misak-ı Milli'den verdiğimiz. Biri neydi? Moskova Antlaşması'nda Batum. Şimdi ne oldu ikincisi? Hatay. Bir de altıncı ünitede göreceğimiz Musul var arkadaşlar. üç tane, üç kere Misak-ı Milli'den taviz veriyoruz. Evet, bir de ne demiş? T B M M'yi ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk itilaf devleti Fransa'dır. Şimdi sildim burayı. İlk devletleri hatırlayayım tekrardan. İlk devlet neresiydi? Ermenistan. İlk Müslüman devlet neresiydi? Rus, ay Rusya demişim. Afganistan. Peki ilk batılı devlet neresiydi? O Rusya. Ve arkadaşlar buna bir de ne eklendi? İlk İtilaf devleti eklendi. Bu da Fransa. Tamam mıdır? Unutmuyoruz. Hatay ve İskenderun dışındaki bugünkü Suriye sınırımız çiziliyor arkadaşlar. Sonrasında Hatay ekleniyor. Ve Ankara Antlaşması ile Güney cephesi kapanıyor. Buradaki bütün askerler Batı cephesine gönderiliyor. Tamam mıdır? Evet, Milli Mücadele döneminde Batı cephesini bitirdik. Yani bitirmedik de hani bu savaşları bitirdik. Kütahya Eskişehir Savaşı ne demiştik? Aldığımız tek yenilgi. Maarif Kongresi'nin toplanması Atatürk'e, Atatürk'ün eğitime önem verdiğini gösteriyor dedik. Başkomutanlık Kanunu bütün yetkiler Mustafa Kemal'e veriliyor demiştik. Amaç neydi? Hızlı karar alıp uygulamaktı. İşte ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için tekalifi milli emirleri çıkıyor dedik. Kurtuluş Savaşı sanat ve edebiyat eserlerine konu oluyor dedik. Bir de Sakarya Meydan Muharebesi'nden bahsettik arkadaşlar. Ee, Sakarya Meydan Muharebesi'nde şöyle kısaca özet geçersek neydi? Ee, artık biz e, saldırıya geçtik. Yunanlar savunmaya geçti dedik. Ondan sonra Fransızlar, İtalyanlar çekilmeye başladı dedik. Kısaca böyle özet geçebilirim. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadardı. Sonrasında sorularımızı çözeceğiz. Bunu iyi dinleyin. Soruları da iyi çözün arkadaşlar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.